Bir taarruz, karşıtlılık çıktığında, yani deliller birbirlerine karşı çıkıyor. Ne yapacağız? Usul-ü fıkıhta. Taarrud hangi baptı? Evet, Kubaniş Hazretleri. Taarrud ala vezni
Tamam.
tefaül. Tebaül gibi. Evet. İki şeyin birbirine karşı çıkması. Diyor اِذَا تعارض nutkani, yani şari'in iki mantuk delili, yani delilin, şari'in iki delilin nutku lafızı birbiriyle muaraza ettiğinde, değil mi? Yani her birisi ayrı bir hükme delalet ettiğinde aynı şeyle ilgili felâ yehlu. Bu hali olmaz. İmma en yekûne âmmeyni, ya iki delilde am olur ve ikisi has olur veya birisi am diğeri has olur veya her biri bir yönüyle am bir yönüyle has olur. Yani durum bu. Tabi eğer ikisi birisi am diğeri has ise iş kolaydır. Biz deriz ki has amı ne yapmıştır? Tahsis etmiştir. O kolay. Ama ikisi amsa ve her birisi bir yönüyle am bir yönü has ise o zaman ne yapacağız? Fe inkâne âmeyni, eğer ikisi amsa o zaman şöyle bakacağız. Fe in emkenel cem'u beynehumâ, eğer iki delili birleştirme imkanı varsa cum'a. Ne yapılır? İkisi cem edilir. Ve en lem yumkinil cem'u beynehumâ, eğer ikisini cem etme imkanı yoksa yutevakkafu fîhimâ in lem yu'lemit tarihu. Eğer tarih bilinirse kolaydır. Muahherin mukaddemi neshettiği kabul edilir. Ama tarih bilinmezse o zaman ne yapılır? Tevakkuf edilir.
Yani delil olarak alınmaz mı?
Yani durulur. Karar verilmez. Tabii ileride bir delil görünceye kadar, netleşinceye kadar. Evet. Yani bu tevakkuf meselesi usul-ü fıkh alimlerin çokça başvurduğu bir şeydir. Yani bir meselede delilin delalet vecihi açık değilse en az usulü için o zaman ne yapar? Tevakkuf eder.
Fe en ulime tarihu, eğer tarih bilinirse, zaten demin söyledim, yunsehul mutekaddimu bil müteahhir. Yani o önce olan sonra olanla mensuh olduğu kabul edilir. Ve keza in kâna hassayni. Eğer ikisi de has ise yine öyle yapılır. Yani deriz ki müteahhir mukaddemi ne yapmıştır? Nesh etmiştir. Ve in kâne ahaduma âmen vel âhiru hasan. Delillerden birisi am, diğeri has ise o zaman feyukhassasul amu bil has. Mesela kefarette köle azatlığı. Bir yerde fetahriru rakabetin am geçiyor. Bir yerde de fetahriru rakabetin mu'minetin geçiyor. İşte o am olan rakabeyi bu hasla ne yaparız? Tahsis ederiz ki ondan da maksat mümin rakabedir. Tabi eğer başka bir delil durum yoksa. Tamam mı?
Bu rakabetin müminetinde şeyde takyit de var değil mi hocam? Ya bazıları
Yani takyit de taksisi ifade ediyor. Evet. Yani taksis biliyorsunuz çok geniş bir yelpazedir. Tahsis kayıtla olur, şeyle olur, istisna ile olur, şartla olur, lafzı delille olur, akli delille olur. Çok geniştir tahsis. Evet. Ve en kâne ahaduma âmen min vechin ve khâsan min vechin. Eğer o delilden birisi bir yönüyle am, bir yönüyle has ise feyukhassu umumu kullin minhuma bi hususil âhiri. Her birisinin o bir yöndeki umumiliği öbürüyle ne yapılır? Taksis edilmiş, kabul edilir. Yani o umumilik yönü. Mesela ebyad ile insan arasında umum hususi min vecihi var. Yani umum hususi min vecihi nedir? Bir maddede birleşiyorlar, iki maddede ayrılıyorlar. Mesela bir insan beyaz da olabilir. Bu birleşme maddesi Avrupa insanı beyazdır. Ama bazı insanlar var beyaz değil. Mesela biz beyaz değiliz. Değil mi? Veya bazı beyazlar insan değildir. Mesela Ebu Sehpa beyazdır, insan değil. İşte bu gibi durumlarda iki delil arasında böyle bir şey varsa mesela diyelim ki abyad ile insan, insanın o has yönü ebyadın am yönünü tahsis ettiğine yapılır, kabul edilir ve o ebyaddan maksat genel ebyad değil, ebyad insan olduğuna hükmedilir mesela. Evet.
Peki el icma ve emmel icma'u, icma fehuve ittifak ulemâ'l asrı ala hükmül hadiseti. Bir asrın, bir asır. Tabi asır ne kadardır? Kimisine göre 80 yıldır, kimisine göre 100 yıldır, kimisine göre 120 yıldır. Üç görüş var. Bir asrın alimleri bir olayın hükmü üzerinde birleşmesine icma denir. Ama ve na'ni bir ulema, alimlerden de maksadımız el fukahâ'u. Yani diyelim ki bugün bir hadisçinin, mesela diyelim ki hadisçidir adam, Zehebi hadisçidir. Zehebi'nin bir fıkhi meseledeki muhalefeti o fıkhi meseledeki ittifakı nakd etmez. Ve onun icmaına ne olmaz? Engel olmaz. Ve nani bil hadiseti, ve hadiseden de olaydan da maksadımız el hadisete şer'iyete. Şer'i olay. Yani şeriate şey olan, muhatap olan olay. Orada alimler o mesele hükmündeki bir ihtilaf icmayı kaldırıyor. İttifak da icmayı oluşturuyor. Ama mesela diyelim ki mühendislikle ilgili bir meselede mühendislerin ittifak edip etmemesi o bizi ilgilendirmez. Evet, çünkü o şer'i bir olay değil. Ve icma'u hâzihil ümmeti hüccetun dûne gayriha. Bu ümmetin, yani İslam ümmetinin, tabi bu ümmetten de icabet ümmeti kastediyoruz. Biliyorsunuz iki türlü ümmet var. Davet ümmeti, icabet ümmeti. Bütün insanlar davet ümmetidir. Çünkü Resulullah hepsini davet ediyor. Ama Müslümanlar icabet ümmeti. İşte icabet ümmetinin icmai delildir. Dure gayriha. Şey olmayan, Müslüman olmayan topluluğun icmai delil değildir. Ha, delilimiz de li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam la teçtemi ümmeti ala dalaletin. Değil mi? Ve şer'u varada bi asmeti hâzil ümmeh. Şeriat bu ümmetin masum olduğuna dair varid olmuştur. Bu gibi delillerle dolayısıyla bu ümmetin bir ara bir meselede ittifakı onun o yanılmadığının göstergesidir. Ve dolayısıyla o icma oluyor ve o icma bizim için de delil oluyor.
Vel icma'u icma hüccetun ala asr thani. İkinci asır, yani icma'ın yapıldığı asırdan sonraki asra delildir. Ve fi ayyi asrın kâna. Herhangi diğer bir asırlarda da icmadır. Delildir. Ve la yeşterdu inqiradul asrı ala sahih. İcma'ın yapıldığı zamanın da bitmesi için şart değil. Mesela örneğin Hicri 1. asır 100, 200'e kadar o zaman diliminde diyelim ki 150'de alimlerin bir konuda ittifakı icmadır. Ve o icma o asırda bir muhalefeti çıkmadığı sürece delil kabul ediliyor. O asırda da. O asırda da delil olarak kabul ediliyor. Evet.
Ondan sonraki asır tüm ümmet mesela şey yapsa, tüm alimler böyle tekrar icma etse başka bir şeyde.
Zaten.
Hani o konuda farklı bir şey icma etse.
İşte o icmayı bozuyor mu? O ayrı bir ihtilaf konusu.
Çok mümkün değil ama yani.
Tamam. فَاِنْ قُلْنَا اِنْقِرَادُ الْعَصْرِ şartun, eğer asrın yani icmanın hüccet olması için o 100 yıllık dilimin bitmesi şart desek, فَيُعْتَبَرُ قَوْلُ مَنْ وُلِدَ فِي حَيَاتِهِمْ وَتَفَقَّهَ وَصَارَ مِنْ اَهْلِ الاجتهادِ. O zaman kimler muteberdir? O icma eden alimlerin zamanında öyle hayattayken dünyaya gelip fıkıh öğrenip içtihat asrı, içtihat seviyesine gelen bir kişinin de görüşü muteberdir. وَلَهُمْ اَنْ يَرْجُعُ عَنْ ذَٰلِكَ الْحُكْمِ. Alimler kendi şeylerinden, yani önce icma ettiler, o icmaından vazgeçebilirler ve dolayısıyla o zaman da icma bitmiş olacaktır. وَالْاِجْمَاعُ يَصَحُ بِقَوْلِهِمْ وَبِفِعْلِهِمْ. Yani icma-i fiili, kavli ve icma-i sükuti. O fiilleri dedikleri icma-i sükutidir. Yani bütün alimler bir meseleyi gördüler, sesini çıkarmadı mı demek ki icma-i sükuti var. Ve bi kavlil ba'dı ve bi fi'l ba'd. Bazıları sözlü ittifak etti, diğerleri de sözde bir şey söylemediler ama uydular. Demek bu da icma kabul edilir.
Yani susmak yeter burada, değil mi?
Ve tabi ve intişari zâlike ve sükûtul bâkin anhu. Yani o icma yayılıp ittifak, ona önce ittifak dememiz lazım. İttifak yayılıp diğerleri sükut ederse o zaman ne yapılır? O da icma kabul edilir.
Ve burada durduk arkadaşlar.